Yeniden OnurOnline kanalına arkadaşlar, bugün sizlerle Pro Kulübü tanıtma videosu çekiyoruz. Daha doğrusu sizler değil, ben canlı yayında çekiyorum. Sizler de gelip burada e, şu anda bunu izliyorsunuz. Şu anda konuyu niye uzatıyorum? Çünkü canlı yayından gelecek arkadaşlarımız var. Onlar gelsin diye uzatıyorum biraz konuyu. E, ben ayarlarımda her zaman sesi kısıyorum. Çünkü YouTube'a attığım bu videolardan, hani ileride YouTube videoları siz de çekmek isterseniz bilginiz olsun. YouTube'a attığınız videolardan buradaki müziklerin telifi olabiliyor arkadaşlar. O yüzden de e, buraya bir şey e, yapmamaya çalışın. Şimdi Pro Kulüp moduna hep beraber istiyorsanız girelim e, beraberce. Şu anda YouTube'dan bu videoyu izleyenler biraz ileri alabilirler. Hi YouTube diyor Emre. Tamam, YouTube'da kitlemiz gelmeye başladı. Hemen bir Pro Kulüp'ün tanıtım videosuna başlayalım. Emre Meral'cim hoş geldin. Berat bin dokuz yüz yedi F B hoş geldin. Arda Özer hoş geldin. Yeni kanal açtık hoş geldin. E, hepiniz hoş geldiniz. Nereden buldun FIFA'yı? E, işte yolda geziyordum. Baktım yerde bir tane FIFA var. Aa, FIFA dedim, aldım. <clears throat> Ya şöyle, nereden buldun değil yani, E A Access'im vardı, o yüzden oynayabiliyorum. Abi Brezilya Ligi'ni göster. Caner'cim <laughs> bırak Brezilya Ligi'ni şimdi ya. Evet, Pro Kulüp tanıtım videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Aşkım, sen bilgisayarını reset ettikten sonra bu printer'la tekrar bağlantı kurmuş muydun yoksa onun kurulması mı gerekiyor?
Ha. Bir daha söyle.
Sen bilgisayarın hani format attın ya, bu print kurulması mı gerekiyor?
Kurulması gerekiyor.
Lütfen onu bu hafta sonu yapar mısın? Çarşambaya çıktı istiyorlar çünkü.
Hafta sonu çok kolay aşkım ya. Ben zaten şimdi bir şey istiyorsun.
Yok yok, çarşamba veli toplantısı var ya, ona lazım.
Ta hallederim hafta sonu. Evet, burada bir oyuncu seçin diyor arkadaşlar. Bir tane oyun seçeceğiz kendimize. Yani buradaki tipleri niye seçiyoruz acaba? Oradaki tipin üzerinden mi oynayacağız? Onu çok anlayamadım ama. Ali'cim hoş geldin, hoş geldiniz. Buradaki oyunculardan bir tanesini seçip sanıyorum onun üzerinden şey yapacağız. Şimdi formaların hepsi zaten içeri dönük. Şu biraz böyle sert bir adama benziyor. Şu biraz hani bu ellerini beline koymuyor. Yani şimdi mevzuyu anlayamıyorum. Acaba bu hani neye göre seçiyorum bunu ben acaba? Tarzını en iyi anlatan oyuncu. Ya benim tarzımı en iyi anlatan sanıyorum ki burada baktığında şuna benziyor ama korkuyorum da şimdi bu sonu değişmiyorsa ben o adamı niye seçtim diyebilir miyim daha sonra, ama benim tarzımı en iyi anlatan sanıyorum şu ya. Bu benim tarzımı en iyi anlatan oyuncu galiba bu. Oğlum bu da Japon çıktı ya. Tarzını en iyi anlatan, yardım eder misiniz? Az önce niye kapattın yayını? Çünkü az önceki yayının şeyi bitti. Şimdi başka bir yayın açıldı. Değişti, unuttum bunu çekmeyi. Değişiklikler kaydedilsin mi? Hayır. Bir dakika abi. Bir dakika. Ee, benim tarzımı en iyi anlatan oyuncu bence şu ya. O değil. Bu bence. Tamam. Şimdi Ercan Özsoy diyor arkadaşlar. Hemen onu geliyoruz buradan. İsmimizi e, değiştiriyoruz ve oraya Onur Şahin yapıyoruz ismimizi. Tamam mı? Şahin, Onur Şahin.
Onur Şahin. Tamam. Adımızı şu şekilde değiştirdik. Tamam abi, yüzünü sonra ayarlayabiliyorsun. Tamam. Manisa Salih'e çok selam söylüyorum Arda Özer'cim. Forma adı Şahin, numarası e, benim numaram otuz dört olduğu için numaramı otuz dört yapıyorum. Türkiye seksen üç ama seksen üç yaparsam çok şey olur. Oyunda belki koşamaz. doksan üç yapayım ben onu. Ee, Aralık ayında doğdum falan filan. Lan yanlış yaptım. Niye ilerledim? Ya of, hep aynı hatayı yapıyorum ya. Bir dakika. En baştan başlamam lazım. Orada yüzümüz falan hepsi var değil mi? Yukarıda yüz falan vardı değil mi? Ama şu galiba burada yapabileceğim her şey. Ha şu tamam, tekrar yapabiliyorum. Tamam tamam. Nasıl tekrar yapabiliyorum? Tamam, bunu düzelteceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle Pro Kulüp'te bir takımımıza gelmemiz lazım. Bir kulübe katıl ve kulüp oluştur diyoruz. Kulüp oluştur. Kulüp adı ee, bakalım şöyle bir. E, kulübümüzün adı Digital Stars. Digital Stars E-Spor. Tabii ki diyecek ki çok uzun diyecek ve sığmayacak. Evet, böyle sığabiliyor ancak bu kadar. O yüzden biz adımızı geçen sene yaptığımız için DigiStars yapacağız. Çünkü sığmıyor arkadaşlar. Digi e, Stars DigiStars E-Spor. Bakalım sığıyor mu? E E Spor. Evet, Digital, DigiStars E-Spor ancak böyle sığıyor arkadaşlar. Ve biz de buna geliyoruz ve tamam diyoruz. Forma ve arma. Ee, Fenerbahçe forması şu anda gözüküyor. <laughs> Böyle kalsın, bizim takımdaki Galatasaraylar falan biraz çıldırırım. Daha iyi olur. Ee, kalsın böyle, tamamdır. Ee, kısaltması Fenerbahçe değil tabii ki. Kısaltmamız arkadaşlar D S olacak. Digital Stars'ın kısaltması. Selam abi. Kadir Kaplancığım hoş geldin. Abi Pro Kulüp ne oluyor? E, on bir on bir modu. Abi sesin çok gelmiyor. Ee, sen, sende bir sıkıntı olabilir. Ben şu an gördüğüm kadarıyla sesim çok iyi. Ee, ondan sonra abi Alanya maçı tekrarlanacak diyorlar. Senin görüşün kural hatası var mı? Kural hatası var ya da bilmiyorum ama yani, biz, yani ben abi bir tane adam gelmiş bilmem ne olmuş. Ben öyle şeyleri istemiyorum ya. Kaybettik kaybettik bitti abi, kaybetmeseydik. Ee, yalnız İngilizce bilmem ne, diğer Fransızca, Lehçe. Buradan Türkçe var mı acaba, Türkçe? Ve niye dil seçiyoruz acaba? Neyse kalsın böyle. Hepsi eşleşme bölgesi Doğu Avrupa. Önerilen Doğu Avrupa yani e, Almanya, Fransa falan filan gibi. Pardon, Doğu Avrupa diyor. Yani işte Sırbistan, Sırbistan bu tarafların olduğu taraf. Almanya Batı Avrupa olması lazım. Neyse biz şey yapmayalım. E, Batı Avrupa, Endonezya. Bunu hiç ellemeyelim. Önerilen diyor çünkü. Halka açık kulüp diyor. Arkadaşlar açık. E, kulüp stadyumu. E, şunu bir değiştirelim. E, hangilerini seçebiliyoruz şu anda? Oha, hepsini seçebiliyor muyuz? Bir sürü. Hayır, bunlar kilitli. Kilitli olmayanlardan en iyisini hangisini seçebildiğimize bakalım. En iyi kilitli olmayan. En fazla kapasiteli. De yeter da. Heh, şuraya kadar. Şu güzel bir stada benziyor arkadaşlar. Şöyle akşam akşam da güzel. Bu olabilir. Adında e, Ee, adını da şöyle yapalım. Mustafa Mustafa Kemal Mustafa Kemal Mustafa Kemal Mustafa Kemal Atatürk diyelim. Mustafa Kemal Atatürk Stadyumu olsun adı da. Tamamdır. Uygula ve çık diyoruz bunu. Abi Fuat Ergin'i tanıyor musun? Fuat Ergin. Fuat Ergin kim ya? Abi Arden abi sen Gürkan abi e, rebuild yapacak mısınız? Tabii ki yapacağız. Abi kendi logonuzu oluşturun diyor. E, hepsini yapacağız. Kulüp oluştur. Önce bir kulübü şey yapalım arkadaşlar. E, kulübümüzü bir oluşturalım. Dijital Espor kulübümüzü yaptık. Kendi logonuzu oluşturun falan filan diyorsun. E, onun e, sanıyorum burada. Şimdi birazcık inceleyelim arkadaşlar. Forma ve arma diyor. E, arma seç. Deplasman forma, arma seç. Arma seçten kendi armanı e, yapmak var mı? Ona bakıyorum. Arma şekli diyor. Yani e, geçen senenin şu an baktığımız zaman hemen hemen aynısı gibi gözüken şeyler var burada. E, bizim armamıza, bizim gerçek formamıza en yakın burada hangisi? Yani bizim kendi logomuza şu anda yakın olarak gözüken şunlardan bir tanesi gibi gözüküyor şu anda. E, ama şunu anlayamadım ben. Rengimiz de bizim e, sarı siyah, eyvallah tamam. Ama hala şey gelmedi mi arkadaşlar? Kendi logomuzu e, abi kendin güç yap. Kendi logomuzu hala yapmak gelmedi mi? Yani şu anda görmüş olduğunuz gibi e, logomu yapamıyorum. Bu gelmemiş demek ki. Şöyle bir resmini çekeyim bizim takıma göndermek için arkadaşlar. Şöyle bir resmini çekeyim bizim çocuklara göndereyim. Şöyle bir çekelim resmi. Şöyle. Bir de flashsız çekelim. Tamam. Şimdi kulüp benim prom. Kendi adamımıza bir gelelim bakalım. Kendi adamımızda neler var? Yeni saç modelleri var mı mesela? Bir bakalım şunlara. Yeni saç modeli var mı? Atletik diyor. Yani vücudun boy ve kilosu. Ha bir dakika dur. Nasıl yapmışlar bunu? Oyun mekaniği, vücut. Ee, bir dakika. Neye göre değiştiriyorsun bunu ya? Buraya geliyorsun. Ha. Burası kilo bak. Bu kilo yüz on beş. Bu kiloyu düşüyor. Bu da boy. Ha anladım. Şu şekilde yapıyorsun. Yani oradan bir saat boy kiloyla uğraşmaktansa buradan şöyle yapabiliyorsun. Bak adamın da değişiyor. O arada adamın da değişiyor arkadaşlar. Senin yapmış olduğun şeye göre. Bak mesela hem kısa boylu hem kilolu mesela. Anlıyor musun? Şöyle bir şey oluyor. Ya da hem uzun boylu hem zayıf yapmak istersen mesela E, şöyle bir şey oluyor. Anladım e, no, fark ettim. Ben bir yetmiş iki oynuyorum her zaman boyumu. E, o yüzden boyumu şöyle bir kısaltalım. bir yetmiş ikide oynuyorum ben. bir yetmiş iki seksen beş kilo değil de şöyle bir şey olabilir. bir yetmiş bir değil bir yetmiş iki olacak. Tamam. yetmiş üç şöyle bir şey olabilir benim adamım. Tamam, bu ilginç bir şeymiş. Eyvallah. Ee, peki oyun mekaniği, forvet, orta saha, hücum, defansif, sol hücum. Bu sanıyorum böyle olacak. Orta saha hücum galiba. Tercih ettiği sağ ayak. Ben defansif, sol, sağ, hücum, yani orta sahanın hücum, cam galiba bu. Öyle anlaşılıyor değil mi? Formayı yapsaydın kötü oldu bu renk. Doğru söylüyorsun. Kötü oldu. Şunu ilerleteceğim. Formayı iyi de ben formayı Fenerbahçe forması seçtim zaten. Seçmedim mi? Yönet. Ha şu şundan dolayı. Tamam tamam şimdi anladım. Şunu seç. Tamam. Şimdi anladım, tamamdır. Çık bakayım buradan. Oyundaki adamımızın e, herhangi bir şeyini yapmak istersek e, tekrar girelim şuraya. Boy ve kiloyu bu sefer değiştirmişler. Farklı bir şekilde yapabiliyoruz buradan. Atletik. Kafa diyor. E, kafaya geldiğimiz zaman geçen seneyle yine alakasız arkadaşlar. E, yüzü tamamen farklı suratlar seçebiliyorsun. E, daha önceki oyunlarda biliyorsunuz e, hani yüzü içe aktar burada da var. Bu çok önemli. Bunu mutlaka yapacağım ben. Kendi adamıma mutlaka bu yüzü içe aktar yapacağım. O yüze içe aktar mevzusu da e, bakın buradan diyor ki hangi moddaki diyor. Mesela Pro Kulüp diyelim dört. E, ama böyle bir oyuncu yok. Bu yüze içe aktar. Bunu nereden yapıyoruz acaba? Bu yüzü içe aktar. Oyuncunun bir kariyer. Galiba önce bir kariyer açmamız lazım. Eee Süper Lig transferini yap oyna, kariyer sıktı. Süper Lig transferi yap oyna. Ne diyorsun güzel kardeşim? Şey yapacağız ya abi, YouTube'da görüntü bulanık. Ee, valla senden kaynaklı olabilir, bizden değil. İçe aktar ne abi? Yani kendi suratını yapabiliyorsun. Ee, Arda az önce sen ses kötü gelen diyen kişi misin? Ben şu anda YouTube'u açtım. Yani gayet mükemmel bir şey var. Eğer aynı kişiysen atacağım seni. Aynı kişiysen. Çünkü troll yapıyorsun burada. Aynı kişiysen, yanlış anlama. İçe aktar ne abi? Yani içe aktar şu. E, sen bir surat yapıyorsun. Kendi suratını. Çok eskiden vardı bu. E A Sports'un sayfasına yapıyorsun. Ve kendi suratını e, oraya koyuyorsun. Anlatabiliyor muyum? Kendi suratın orada oluyor artık. Bunu zamanla yapacağız. Ton ve renk diyor. yüz diyor falan. Buna şu anda çok zaman ayırmamız gerek yok. E, on saatlik süremiz gidiyor arkadaşlar. Sadece bakalım. Forma diyor. Krampon ve aksesuarlar. E, eldiven ve bileklikler. E, forma kalıbı. Bir kere forma kalıbı e, yani dışarıda olması lazım. Çok kötü gözüküyor. E, krampon ve aksesuarlara baktığımız zaman şu anda tabii ki e, kapalı, e, daha açılmamışlar da vardır mutlaka. E, Kaçırdım sanırım. Çok oldu mu? Bayağı oldu. Ee, bu değil gayet iyi. Arkadaşlar e, tanıtım videosu çektim. Tanıtım videosunu yayınlayacağım e, birazdan. Oradan izleyebilirsiniz. Her şeyi yaptık. E, oradan bakalım. Oyuncu kramponları, forma ve çoraplar. E, çorap şöyle olsa biraz daha iyi mi olur? Ya da böyle olsa böyle daha iyi olur. Forma ve çoraplar. Ayak bileklik bandajı diyor. Şöyle bir e, bileklik bandajı. Beyaz olması lazım ki hani gözüksün. Tamamdır. Ondan sonra oyuncu kramponlarına az önce bakmıştık. Krampon ve aksesuarlar, eldiven ve bileklikler. Ben e, burada bileklik her zaman kullanıyorum. Sağ bileklik, eldiven, sol bileklik. Ben her zaman şunu kullanırım arkadaşlar. Bu çok hoşuma gidiyor benim. E, aynı zamanda sağda da iki tarafta da böyle istiyorum ben. Hoşuma gidiyor. E, animasyonlar. Burada animasyonlar da gol sevinçleri. Hani e, bakalım şöyle bir. E, kollar açık bu şekilde. Kollar yukarıda bu şekilde. El başta. El niye başta olur ki? Parmak sağlama. Yel değirmeni. Bu fena değil işte. Koşu sevinçleri, gol sevinçleri. Arkadaşlar burada saygı göster. Beyler sakin olun. Eyvallah. Koca adam. Koca adam neymiş? Dizler üzerinde kayma. Bu ne lan? Düştü. Selamlama. Selam veriyor. Asker selamı. Asker selamı güzeldir. Bilgi dediği anda oyuncunun yine şeyleri. E, dövme var mı diye düşünmüştüm bu sene. E, yüz, bir dakika burada bayağı bir şey kaçırdık. Ton ve renk diyor. Ton ve renge biraz gelelim. Biraz adamın suratını e, şöyle bir değiştirelim biraz. Şöyle yapabil şöyle yapabiliriz. Tamamdır. E, ondan sonra gözler var. Yine aynı şekilde daha önce göstermiştim size. Gözleri seçebiliyorsunuz buradan. E, kaşlar var. Dediğim gibi kaşları seçebiliyorsunuz buradan. E, burun var. Ağız var. E, yanak ve çene, işte çene, kulaklar, önemsiz, saç var. Evet. Heh. Şimdi saçlara gelelim bakalım. Şimdi saçlarda uzun saç, orta saç, kısa saç diye üçe ayırmışlar. Yani uzun saç, orta, kısa. üçe ayırmış. Kısadan başlayalım. Şöyle bir kısa saçlara bakalım. Tabii ki burada şu an kel. Eyvallah. Şöyle bir saç var. Şöyle bir saç var. Ee, şöyle bir saç var. Bunlar tabii ki eski saçlara benziyor bu arada. Doğru mu? Abi Arda Özel küfür ediyor. Engelle. Engelleriz. Etsin. Şimdi kendi kendine uğraşsın. Bakalım bu saç daha önceden vardı. Ee, tabii Furkancığım alırım. Kusura bakmayın unuttum. Kusura bakmayın. Kamerayı aşağı alırım tabii ki. Şöyle yapalım. Eyvallah. Tamamdır. Hmm, tamam mı? Oldu mu? İndirim indirim tamam. Şimdi ee, şöyle bir saç var. Bu geçen sene böyle bir saç hatırlamıyorum ben. Bunu da hatırlamıyorum. Böyle bir saç da yoktu galiba. Şu saç güzel olmuş yalnız ya şu. Bak bu saç güzel olmuş.
Bak böyle bir saç gelmiş. Yeni bir saç gelmiş. Böyle bir saç. Ee, bu da yeni gel. Bu biraz vardı ama biraz daha değişiydi bunun. Bu çok güzel hareketler. Bunlarda bir tane çocuk var. Onun saçı gibi olmuş bu. Bu arkadan sekiz yüz tane. Aa! Bu da vardı ama benzeri vardı. Şu neymiş? Bak bu saç, bu saç yoktu. Yani bunların hep benzerleri vardı bu saçların. Böyle bir saç var. Bu yoktu. Ee, bir bakalım. Şu vardı zaten. Bunu biliyorsunuz. Bu vardı zaten. Bu da vardı. Ee, bu klasik zaten. Bu her zaman olan bir saç. Kısa saçlardan uzun saçlara geçelim arkadaşlar. Ya da yavaş yavaş ortaya geçelim. Bakalım ortada kim var? Ee, şöyle bir gelelim bakalım orta saçlara. Ee, bu zaten her zaman olan saç. Bu da vardı. Şimdi bu resimlere bakıp olmayanları görmeye çalışıyorum. Bak burada mesela böyle bir şey yoktu. Yani bunun farklı bir tipi vardı. Bu yoktu. Bu, bu, bu böyle değildi. Daha fazla böyle dalgalanan falan bir tipti. Bu, bu vardı galiba. Bu vardı. Ee, olmayan saçları görmeye çalışıyorum. Yani çok şöyle bir şey yoktu. Bak bu yoktu. Böyle bir şey yoktu. Ee, abi Volta futboldan dolayı çok saç var galiba. Doğru olabilirsin. Doğru olabilirsin Batuhan. Ee, elimizde alt göğsümüze forma doksana kadar kada ho ho. Ne? Nasıl koydu doksana kada kada o. Ne diyorsun oğlum ya? <sighs> Bir de uzun saça bakalım şimdi. Uzun saç. Tamam eyvallah. En başa gelelim. Bu var, bu var, bu var, bu. Aa bak, aa bir dakika. Bu ne lan? Oğlum bu kız saçı gibi. Lan bunu kullanılır mu acaba bu sezon? Kız saçı gibi olmamış mı? YouTube'da mısın? Ee, evet YouTube'dayız. Hem YouTube'dayım hem Twitch'teyim. İkisinde birden varım. Abi bu saç çok garip bir saç olmuş ya. Tam bir kız saçı gibi olmuş ya. Ondan sonra şu. Uuu bu var ya. Saç uf uf bunu şey yapacaksın böyle kendini çekik gözlü falan samuray gibi yapacaksın. Bak bu gider. Vallahi gider bunda. Bir dakika dur. Saç rengi nerede? Bir dakika saç rengi. Ya dur babacım hemen kendi kendine geçme. Saç nerede abicim? Saç. Saç. Renk. Heh renk. Bak bu saç, bu renkler bunda daha fazla belli olur. Böyle daha fazla belli olur ha. Tamam. Şimdi nerede o? Baksana. Vallahi diyorum samuray yapacaksın kendini. Ölüme gideceksin. Oğlum benim adam kıza benzedi ha. Bakayım böyle bir. Şu zaten vardı. Ee, arkadaşlar çoğu kız saçı zaten. Volta'dan dolayı aynen doğru söylüyorsunuz. Volta'nın e, da hani kadın var ya karakter orada. Mutlaka Volta'ya kadın karakterler de oynasın diye e, Volta'ya kadın player'ları da gamer'ları da sokabilmek adına bence bir sürü böyle e, kadın saçı eklemişler. Kesinlikle Volta'nın hedefi e, kadınları daha fazla e, oyuna sokmak diye düşünüyorum mutlaka. Dediğim gibi e, bu şekilde ben adamı yaptım. Şu anda benim adamım hazır. Şu şekilde resmini çekeyim.
<laughs> Çok da komik oldu değil mi? Evet. Dediğim gibi abi adım okur musun? Yağız Karatepe. Yağız Karatepe çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Dediğim gibi e, arkadaşlar bu bölüm dokuz kişi izliyor diyor. Twitch'te dokuz kişi izliyor olabilir. Şu an biz YouTube'da yüz yirmi kişiyiz. E, çok da şey değil yani, önemli değil. Arkadaşlar dediğim gibi bu akşam Pro Kulüp takımımızda mutlaka bir saate yakın, bir saat, bir buçuk saat sonra maçımız olacak. Pro Kulüp e, yönetimimizle bir maç yapacağız. Oraya hepinizi bekliyorum, tamam mı? Görmüş olduğunuz gibi Pro Kulüp'ü de tanıttım elimden geldiğince. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.